FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. FuzulEv'in katkılarıyla Ramazan özel programımız elhamdülillah devam ediyor. Yine çok güzel konular, yine çok güzel ayrıntılarla beraber sizlerin karşınızdayız. Elhamdülillah ilginiz ve izlemeniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Rabbim istifadeli eylesin, bereketli eylesin. Kainatta varoluşumuzun bir sebebini aslında diğer bölümlerimizde hep hatırlatmaya çalıştık. Çünkü bu gayemiz inşallah sizde de vuku bulsun istiyoruz. Ve bunun için aslında çaba gösteriyoruz. İşte bu bölümümüzde vazifelerimiz neler? Ne için vazifelendirildik? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk bölümde değinmiş olduğumuz Zariyat elli altı ile sizlere bir şey hatırlatmak isterim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah'ın bizleri yaratmasındaki yegane gaye ona ibadet etmemizdi. Peki Allah'a karşı olan teslimiyetimizde birinci vazifemiz nedir? Allah'a karşı tevekkül edebilmek. Çünkü hayat imtihanlarla dolu demiştik. Birçok sorunla ve problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz normal yaşantımızda. Bu noktada teslimiyet tavrımız çok önem arz ediyor. Peki teslimiyet dediğimizde hatırımıza gelmesi gereken şahsiyetler tabii ki de bizler için yıldızlar gibi örnek ve önder olan peygamberler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teslimiyetiyle başlamak isterim. Yine bir sefer dönüşüydü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ağacın dibindeydi. Aslında kaylulesindeydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, öğle uykusundaydı. Ve bir münafık kılıcı çekerek dedi ki Peygamber Efendimiz'e, seni benim elimden şimdi kim kurtaracak? Seni benim elimden şimdi kim kurtaracak? Peygamber Efendimiz bu tehdit dolu soruyu duyar duymaz dedi ki Allah Celle Celaluhu, beni ancak Allah kurtarır. Bu cevabı duyar duymaz o münafık elinden o kılıcı atıverdi. Çünkü Efendimizin Allah deyişiyle irkilmişti bir kere. Peygamber Efendimiz yere düşen kılıcı aldı ve aynı soruyu şimdi o kişiye sordu. Seni benim elimden şimdi kim kurtaracak? Peygamber Efendimiz şefkat ve merhamet dolu bir insan.
Tabii ki o kişinin takınmış olduğu tavırla ona mukabele etmedi Efendimiz Aleyhisselam. Dedi ki, gel Müslüman ol, iman et, kurtul. Sen de Allah'ın himayesine dahil ol. Böylece insan Allah'ın rahmet oluşunu bir kez daha kendi yaşantısında göstermiş oldu ki o insan bizlere rahmet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbim sünnetine hakkıyla ittiba edebilmeyi, onun yaşantısından yaşantımıza güzellikler alabilmeyi, katabilmeyi nasip eylesin. Ve bu cevap karşısında Peygamber Efendimizin yanından ayrılan kişi kavminin yanına gitti ve dedi ki ben yaratılmışların en hayırlısının yanından geliyorum. Ben ona böyle böyle yaptım, o ise bana böyle mukabele etti ve ben artık Müslümanım dedi. Aslında burada şunu hatırlamamız gerekiyor. Daha önceki bölümlerde de değinmeye gayret ettiğim, biz iman elbisesini giydiğimizde bir sorumluluk yükleniyoruz ve bir şahsiyet olarak artık sokaklarda, meydanlarda, konuşmalarımızda anılıyor olacağız. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın merhametle dolu bir tavrı o kişiyi kazandı. Men ahyâhâ fekeennemâ ahyen nâse cemî'â. Bir kişinin var olmasına, dirilmesine vesile olan bütün insanlığı diriltmiş gibidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek oluşu bu. Peki Rabbimize olan vazifelerimizden o teslimiyeti şu şekilde anlamamız gerekir. Efendimiz Aleyhisselam elinde kılıçla bekleyen bir kişi karşısında ilk kelimesi Allah oldu. Bizler de birçok imtihandan geçtiğimiz bu dünyada teslimiyette bir sınav içerisindeyiz. Ve alallâhi felyetevekkelil mutevekkiluun. Öyleyse müminler Allah'a tevekkül etsinler. Öyleyse tevekkül edenler tevekkül edenlerle birlikte Allah'a teslimiyetlerini ortaya koysunlar. Bunların hepsi bizlere birer öğüt Kur'an-ı Kerim'den. Rabbimiz Celle Celaluhu diğer konularda da bizden birçok beklentisi var. Mesela Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda hiç şöyle bir ayet göremezsiniz. Ya da hadislerde hiç şu şekilde bir ifade yoktur. Ey iman edenler, günah işlemeyin. Böyle bir ikaz, böyle bir uyarı yok Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü insanoğlunun kalbine takva ve fücur, yani iyilik ve kötülük yapabilme yeteneği konulmuştur. İnsanoğlu günah işlemeye meyillidir. Lakin şu hadisi şerifi hatırlamalıyız. Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki: "Ett-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh."
Günahından tevbe etmiş kişi sanki o günahı işlememiş gibidir. Yani yine şu hadisi hatırlayalım. Günah işleyenlerin en hayırlısı günahından tevbe edendir. Dikkat edin. Şöyle bir ifade yok. Sizin en hayırlınız hiç günah işlemeyendir. Çünkü bu bize has bir özellik değil. Bu özellik bize ait değil. Bu özellik meleklere ait. Melekler günah işlemezler. Melekler uyumaz, melekler yemez, cinsiyetleri yoktur. Bir insandan meleğin sahip olduğu, meleğin ancak yerine getirebileceği vazifeleri istemek Allah'ın adaletine de sığmaz zaten. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de dediğim, bahsettiğim ifadelere yer verilmemiştir. Anlatmaya gayret ettiğim şey tevbe. Allah'ımız bizden tevbe istiyor. Günah işlemeden yanıma, önüme gelin demiyor. Tahrim suresinde bunu da emrediyor. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallah Tubu ilallahi tevbeten nasuha Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilakum cennat وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Muhakkak ki Allah bizlerden bazı hususları ister. Ey iman edenler! Allah'a nasuh tövbesiyle tevbe edin. Nedir nasuh tövbesi? Bir daha işlememek üzere günahlardan pişman olmak. İfadeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir daha yapmamak üzere günahından tevbe etmek. Nasuh tövbesi. Hepimizin günahı var. Benim, beni dinleyenlerin, hepimizin günahının olmadığını iddia eden yalan söyler. Çünkü bu bize verilmiş, konulmuş. Ama önemli olan şu değil. Bir bıçağın ekmeği kesip aynı zamanda bir insanı yaralayıp kesebilmesi gibi. O bıçak, yani içe, içerimizde bulunduğu o duyguyu biz nasıl yönlendiriyoruz? İşte bizi insan, kamil manada insan yapacak olan şey odur. Ey iman edenler! Allah'a bir daha yapmamak üzere tevbe edin. Bir daha yapmamak üzere o fiillerinizden pişman olarak tevbenizi ikrar edin.
Peki tevbenin sonucu ne olacak? Rabbimiz hemen o müjdeyi de bizlere söylüyor. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum. Umulur ki Rabbiniz sizlerin günahlarını affeder. Günahlarınızı örter. Sonra ve yudhilekum cennet, ve sizleri cennetlere koyar. Nasıl cennetler? Tecri min tahtihel enhar. İçlerinden, altlarından ırmaklar akan cennetlere, yani bahçelere sizleri koyar. Bunu kim istemez? Bunu kim istemez? Sonuç itibariyle bugün zorlu bir süreç içerisindeyiz. Korona, sağlığın, sıhhatin, vaktin, değil mi? Çok önemli olduğu zamanlardan geçiyoruz. Böyle sonsuz bir mükafatı hiç kimse geri çevirmez. Zira yaratılış gayemizdeki o imanın getirisi olarak tevbe cilasını hiçbir zaman unutmamalıyız. Yani imanımızı o tevbe ile her zaman cilalatarak tertemiz bir hale getirmeliyiz. Çünkü neden bu tabiri kullandım? Neden temizletme tabirini kullandım? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, bir kişi günah işlediğinde o kişinin kalbine siyah bir nokta konur. Diğer bir günah, diğer bir siyah nokta. Diğer bir günah, diğer bir siyah nokta. Peki bu siyah noktalar, her gün gidin bembeyaz bir kağıda bir siyah nokta koyun. Bir süre sonra o siyah kağıt sizin karşınızda böyle duracak. O bembeyaz kağıt simsiyah bir hal alacak. Çünkü bu sünnetullah, yani Allah'ın koyduğu bir kanun. İşte taşıdığımız kalp, o letafetlerin, türlü türlü ne diyelim güzelliklerin ve aynı zamanda farklı vesveselerin de dolaştığı o kalp. Yeteneklerin bulunduğu o kalp. Siyah noktalar gele gele, gele gele ne oluyor? O kalp nur olmaktan çıkıp simsiyah, kapkara bir hal alıyor. Kulaklar belki de en hassas şeyleri duyabilirken o kalbin siyahlığı artık o kulağın içerisinden hikmetli sözlerin girmesine izin vermiyor. O gözler baktığı zaman maddeden ötesini asla göremiyor. Aslında mananın içerisinde olması gereken ve manayı, değil mi, müşahede etmek için var olan o gözler aslında sadece maddeden başkasını görmez bir hale geliyor. Peki bu noktada suç kimin? Suç benim, suç senin. Yapmış olduğumuz günahlardan dolayı suçluyuz. Ama olay daha burada bitmedi. Eğer suçumuzu ikrar edip Sahibimize kendimizi anlatırsak o da vaadini gerçekleştirir. Çünkü innallâhe lâ yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez. Allah vaadinde bir ihtilafa düşmez. Neyse odur. Eğer tevbenin karşılığı kabulse ki Allah bunu vaat etmiş. Şimdi hatırlatacağım Nisa suresinde sizlere. Öyleyse tevbe bizim en büyük vazifelerimizden bir tanesidir. Günah işlememe gibi bir durum söz konusu yok. Bunu hep söyledik. Öyleyse en hayırlı günah işleyen olmalıyız. Şu mana çıkmasın. Günahı işleyelim, işleyelim, ardından tevbe edelim. Günahı işleyip hayır. Hayır, bu değil. Bir daha yapmamak üzere tevbe etmek. Nasuh tövbesi bu. Allah'ımızın bizden istediği bu. Peki Rabbimiz tevbenin ve kabulünün o şartlarını bize anlatıyor. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne s-sû'e bicehâletin thumme yetûbûne min qarîbin feulâike yetûbullahu aleyhim ve kânallâhu alîmen hakîmâ. İşte Allah'ın üzerine tevbesini kabul etmeyi vaat ettiği o güzel cümleler şudur ki, o kişiler istemeden, o kişiler cahilliklerinden ne yaptılar? Yanlış işler yaptılar ve ardından ثُمَّ يَتُوبُونَ مِنْ قَرِيبٍ, hemen arkasından tevbe ettiler. Ve Allah فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ, işte Allah bu tevbeleri kabul eder. Ama başka bir ifadeyle tevbenin kabul şartlarını Rabbimiz bize anlatırken kabul etmeyeceği tevbeleri de bize izah etmiş. Ya Rabbimiz hiçbir şey bırakmamış, öyle değil mi bizler için? Her şeyi en ince ayrıntısına kadar izah etmiş ama açıp okuyup öğrenen ümmet gerekiyor. Siz sayfalarca kitap yazın, müthiş cümleler kurun ama onlar dinlenilmez, izlenilmez ve okunmazsa bir faydası olmaz. Peki kim zarar eder? Kitabı yazan, konuşan ya da aktarmaya gayret eden mi, yoksa takatsiz, herhangi bir onları anlamak için bir irade göstermeyen mi? Tabii ki de ikincisi. İşte kabul olunmayacak tevbede yatan şey şu: وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Ama Allah'ın kabul etmeyeceği tevbe şudur: Ölüm anına kadar bekler. O ölüm meleğini gördüğünde artık kararın kendisi için bitmiş olduğunu anladığında dünyada duyduğu o nasihatlerin, kendisine hatırlatılan o gerçeklerin bizatihi böyle önünde durduğunu görünce kişi tevbe eder. Hayır.
Onların tevbesi kabul edilmez. Onlar için elim, elem dolu bir azap vardır. İşte Allah'ımız bizlere tevbe etmemizi tavsiye ederken nasıl olması gerektiği, hangisinin kabule şayan olduğu, hangisinin reddedileceğini dahi anlatıyor. Peki bu merhamet değil midir? Tüm bunlar bize izah olunurken Rabbimize karşı olan bu vazifemiz karşısında düğmelerimizi ilikleyip gerçekten hedefe koyulmak gerekmez mi? Bir çaba göstermemiz gerekmez mi? Bu kainat bizim emrimize verilmiş. İşte yine bir soru. İnfitar Suresi. Ya eyyuhel insan ma garrake bi rabbikel kerim ellezî halakake fesevvâke fe'adelek fî eyyi sûretin mâ şâ'a rakkebek. Ey insan! Hitaba dikkat edelim. Hitap sadece iman edenlere değil, sadece Yahudilere, Hristiyanlara, Müslümanlara, ehli kitaba ya da bir grup insana değil. Ey insanlar! Bu nida bütün insanlık tarafından duyulmaya ihtiyacı olan bir nida, bir sesleniş. Seni ikram sahibi olan Rabbine karşı nankör kılan şey nedir? Nedir seni bunca nimete karşılık nankörlüğe iten şey? O Allah ki seni yarattı, sana şekil verdi, sana güç kuvvet verdi ve seni güzel bir surette, dilediği surette yarattı. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel surette yarattık. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Biz Beni Adem'e, yani Adem oğluna ikramda bulunduk. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Ve biz yarattıklarımız arasından diğerlerine insanları üstün tuttuk. Ve ona çok ikramda bulunduk. Peki tüm bunlar karşısında biz insan olarak ne yapıyoruz? Hatırlamak zorunda değil miyiz? Bu Rabbimize karşı bir sorumluluğumuz, vazifemiz değil midir? Hatalıyız. İşte kapı, tevbe kapısı apaçık bizi bekliyor. Ve teslimiyet, tevbe, ardından bu ikisi içerisinde de özümsenmesi gereken bir kavram ve diğer vazifemiz, takvalı olmamız. Allah sözlerimizin tesirini halk eylesin. Sözlerimizde ve yaşantımızda gerçekten konuştuğumuz gibi, öğrendiğimiz gibi gayretle yaşamayı bizlere nasip eylesin. Zira Kur'an-ı Kerim'de tarif edilen Yahudiler gibi olmayı kimse istemez. مَثَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Tevrat'ı yüklenenlerin misali Kitap yüklü eşekler gibidir. Özür dilerim. Allah'ımız böyle misal buyurmuş. Bunu söylemek durumundayız. İnna Allahe la yestahyi en yadribe meselen. Allah bir misali verirken asla haya etmez, çekinmez. Çünkü varlık onun, mevcudat onun. Peki sebep nedir? Bu misale konu olmanın konusu, sebebi nedir? Takvasız bir hayat. Sadece söz, sadece görüntü değil. Gerçekten yaşantımızda bir Müslüman olmalıyız. Takva sahibi olmalıyız. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ayetlerini okumalı. Efendimizin takva libası dediği bütün o güzellikleri örtünmeye çalışmalıyız. Takva. Hepimizin bugün ihtiyacı olan şey. Bugün gerçekten sahte insanlarla dolu etraf. Allah bizleri onlardan eylemesin. Eğer bir çıkar söz konusuysa birliktelikler, eğer bir ortada değil mi bizlere de sizlere de olabilecek bir şey. Hayır hayır böyle bir şey değil. Allah rızası için olması. Rabbimizin rızasını gözeterek bir şeyleri yapmamız. Elbette ki hayatın bazı getirileri ve gerçekleri var. Bunları hepimiz biliyoruz. Ama kalbimizde, bakın hep bölümlerimizde, konularımızda kalbe vurgu yapıyoruz. Allah'ımız da hep kalbe farklı fiiller, farklı yetenekler yüklüyor. İşte kalbimiz çok önemli. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır ama akletmezler. Bir saniye, kalp, kalp, e, kalbin vazifesi neydi? Vücutta kanı döndürmesi. Hayır. O maddi görevi. Senin de burada maddi görevin var. Ama manevi görevin de var. Evet, maddi olarak yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz ama manevi anlamda da bazı sorumluluklara sahibiz. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri var ama görmezler. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulakları var, işitmezler. أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Onlar, onların misali esfele safilin gibidir. Yaratılmışların en aşağısındadır. Ulaike humul gafilun. Araf suresi yüz yetmiş dokuz. Onlar gafillerin ta kendileridir. Allah bizleri böyle eylemesin. İşte takvaya gidecek olan yol kalbi çok iyi kontrol etmekten geliyor. Niyetlerimizi, amellerimizi çok güzel kontrol etmekten geliyor. Rabbim bizleri bu noktada muktedir eylesin, galip eylesin. Nefsimize ve şeytana yenik olanlardan eylemesin. Ve son, havf ve reca, korku ve ümit. Kalbimizde o teslimiyeti, tevbeyi ve takvayı koyduğumuz o kalbimize havf ve recayı, yani korku ve ümidi de katmalıyız.
Ben takvalı olduğumu düşünerek asla cenneti garantilediğimi düşünmemeliyim. Ve ben yine birçok günah işlediğim için asla cennetin bile kokusunu duyamayacağımı düşünmemeliyim. Demek istediğim şu: tüm bu üç başlığı son noktada toplamak, korku ve ümidi, teslimiyet, tevbe ve takva üçlüsüne yerleştirmekten geçiyor. Yani adeta bir huni misali, korku ve ümit ikilisinden o güzel niyetleri süzüyorsunuz ve ortaya kalbi berrak bir Müslüman ortaya çıkıyor. Korku ve ümit. Ve du'uhu havfen ve tama'a. Allah'a korku ve ümitle dua edin. İnne rahmetullahi karibun minel muhsinin. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti ihsan sahipleri için çok yakındır. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti ihsan sahipleri için çok yakındır. Allah bizleri muhsin olanlardan eylesin. Asla ve asla kişi beş vakit namaz kıldığı için ya da hacca umreye gittiği için cennetlik olduğunu düşünmesin. Çünkü kalpler Allah'ın elinde. Tabii ki cennete giden yollar namaz, oruç, zekattan geçer. Ama onların zahiren görüntüleri değil, batini manada, yani deruni anlamda kalbimizi o ibadetleri yaparken salih ve sahih miyiz? Bu çok önemli. Hiç kimse de ben şu yaşıma kadar içki içtim, ben bu yaşıma kadar bir vakit namaz bile kılmadım, Allah beni affeder mi ya demesin. Çünkü hiçbirimizin günahı Allah'ın rahmetinden büyük değil. Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyuruyor. Senin günahını da benim hatalarımı da Rabbimin merhameti ve rahmeti kuşattı. Öyleyse Rabbimize olan vazifelerimizi hatırlayalım ve bu dört maddeyi cümlelerimizin sonuna koyalım. Birincisi teslimiyet, ikincisi tevbe, üçüncüsü takva ve sonuncusu korku ve ümidi kalbimize yerleştirmek. Rabbim şu Ramazan-ı Şerif hürmetine hepimizi affolunan kullarından eylesin. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennemin azabından kurtuluş olan bu Ramazan'ı en güzel şekilde ifa etmeyi hepimize nasip eylesin. FuzulEv'in katkılarıyla Ramazan özel programımız bu bölümüyle de sona geldi. Bizleri misafir ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz ilginiz için. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.